Nasıl durumu?
İyi iyi, serum yapıyorlar şimdi. Ya Leman abla bir kuvvetle bana bağırırken birden devriliverdi. Ben de anlamadım.
Allah senden razı olsun Kemal Kaptan.
Burası geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hadi geldim ben, siz gidin bari işinize.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Oğlanı arayıver yalnız. İyice boşladı bunu. Gelsin bir baksın. İnat bu, biliyorsun değil mi? Aramayın dedi ama sen gene ara habersizce.
Tamam ben ararım. Ay aklım çıktı.
Sağ olun, sağ olun.
Ne oldu böyle Eşref Beyciğim?
Yok bir şey ya, telaş etme, iyiyim. Gözüm kararıverdi, bayılmışım.
Bu kuş burada olmaz yalnız Leman abla.
Ha kafesini kırar da yer bizi şimdi Allah muhafaza. İstedi adam can yoldaşı onun. Ne oldu? Ne dedi doktor?
Ne desin, temiz hava, bol gıda.
Ya yapma işte Eşref. Ne serum mu bu şimdi? Ne oluyor, nedir durum?
Ben bilmem, doktor hanıma soracaksınız.
Ha, şimdi tam da ben sizden söz ederken.
Nasıl oldunuz Eşref Bey?
Sen nasıl oldun? Biz şu dalgın buta kalkarım ben. Boşuna yer işgal ettiriyorsunuz bana burada. Hastası var, şeysi var doktor hanımcığım.
Doktor hanım biz bir acık konuşalım dışarıda sizinle.
Tabii buyurun.
Doktor hanım her şeyi saklamadan söyle bana. Sen söyle ki ben ayağımı denk alayım bu huysuz keçiyle.
Vallahi basit bir bayılma değil galiba Leman Hanım. Kaptan onu bulduğunda bir çeşit sara krizi geçiriyormuş. Bana anlattıklarına göre çenesi kilitlenmiş, titriyormuş. Yani uzun zamandır da şiddetli baş ağrıları ve unutkanlıkları oluyor duyduğum kadarıyla.
Aynı tas aynı hamam, başa döndük gene. İstediğimiz gibi bir şey yapamayacak mıyız kardeşim bu memleketten?
Siktir et. Geçen seneki diziyi copy paste yapıp koyacağız. Salla başını al maaşını. Bu bölüm kız kaçırılır, oğlan kurtarır. Hadi yaz gitsin.
No offense, no heartbreak. Okay? Sadece işimizin iyiliği için.
İşimizin iyiliği için.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Tamam, söylüyorum hemen burada.
Ne oldu?
İlker Bey sizi odasında bekliyormuş.
Telefonu getirsene. Merhaba. Müsait mi İlker Bey?
Tabii tabii buyurun, sizi bekliyor.
Niye bu kadar paniktesin oğlum? Otur evladım, otur. Yani şu önümdeki raporları görmesem neyse. Bırak da rakiplerimiz paniklesin Kaan'cığım.
Sizi yurt dışında biliyorduk. Ben de toplantıdaydım. Böyle aniden çağrılınca biraz hazırlıksız oldu tabii İlker Bey.
Adam yemiyoruz burada yahu. Hoş arada yiyoruz tabii ama <laughs> sen onlardan biri değilsin. Bu kanalın en başarılı biriminin başındasın. Dramalarımız almış başını gitmiş maşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hemen konuya girmek istiyorum.
Buyurun.
İki konumuz var. Birincisi, önümüzdeki hafta Los Angeles Festivali'ne gidecek ekibin başında olmaya ne dersin? Ben şu satış birimine pek güvenmiyorum. Çünkü acemiler. Sen dizilerimizi satarken müşterilerle birebir konuş bence. Canavar gibi hepsini satıp dönersin. Ne diyorsun?
Olur yani, harika olur. Çok sevindim.
Güzel. İkincisi. Burası da artık yeni bir genel yayın yönetmenini hak ediyor. Yani Ersoy Bey bence biraz eski kalıyor artık. Ben senin gibi genç, dinamik birinin seyirci üstünde yeni fırtınalar yaratmasını istiyorum. Ha, ne diyorsun?
Yani hay Allah. Tabii seve seve. Sağ olun.
Tabii şimdilik bunlar aramızda kalacak.
Tabii.
Ben Ersoy'a uygun bir dille anlatırım. Ne de olsa eski dostumdur. <laughs> Gördün mü? Yiyeceğimiz adamları buraya çağırmıyormuşuz. Ne o? Ersoy'a mı üzüldün?
Değerli bir insan. Kendisinden çok şey öğrendim zamanında.
Bundan 5 sene önce aynı sahneyi onunla yaşamıştık bu odada. O eski patronu hakkında hiçbir şey hissetmemiştim. Sen iyi bir çocuksun Kaan. Seni yetiştirenleri tebrik etmek isterim. Ama unutma. Bu meslekte duygusallığın yeri sadece senin yaptığın dizilerdedir. Sakın ama sakın bunları gerçek hayatına yansıtma. Çünkü bugünden itibaren yükün ikiye katlanıyor. Çok ama çok çalışacaksın. Neyse, <clears throat> bir gün bunları oturur yemekte uzun uzun konuşuruz. Tabii şu duygusal meseleyi de. Aşağıdakileri sensiz bırakma o güne kadar. Nefessiz çalıştır onları.
Merak etmeyin.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Alo Kaan'cığım. Leman ablam ben.
Biliyorum Leman abla ya, sen de ilahi. Ne oldu, babam mı yoksa?
Sen şimdi şey yapma, telaş etme de. Acık bir beni dinle. Ha? Ah, ah Kaan. Vallahi kendi aradı. İçine doğmuş gibi.
Leman abla.
Ha.
Ne oluyor, babam nerede, yanında mı?
Bak veriyorum Kaan'cığım babanı, kendin konuş.
Alo baba.
Alo oğlum. Yok bir şey be oğlum. Telaş etti buna. Acık başım döndü. Tansiyon işte sıcaktan.
Kaan'cığım hastanedeyiz. Titremeli, kilitlenmeli bir bayılmaymış doktor dedi.
Allah'ım ya Rabbim baba. Niçin hemen beni aramıyorsunuz ya?
Nesini arayacağım oğlum? Acık başım döndü. Aa, her hapşurduğumuzda seni arayacak olsak işim var gücüm var orada. Oo.
Peki tansiyon baba, emin misiniz? Bak ben seni bil... Peki o zaman ben doktorunu arayacağım, bilgiyi ondan alacağım. Böyle olmaz bu. Baba hemen Leman ablayı telefonu verir misin lütfen? Onunla konuşacağım. Bana doktorun numarasını yollasın.
Ne gerek var ya oğlum hiç.
Babacığım lütfen. İtiraz etme Leman ablanın. Leman ablayı verir misin telefona?
Hah.
Alo Kaan.
Ha, Leman abla, bana doktor numarasını yollar mısın lütfen?
Tamam, ha tamam. O zaman inip isteyeyim ondan. Sonra mesaj olarak atarım ama o mesaj bana çok zor geliyor 2 saat. Tamam, olmadı arar kendi ağzımla söylerim.
Tamam, bekliyorum.